Hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün yine güzel ve yağmurlu bir gün. Ben bugün sizlere eşimin geçen bir arkadaşında yediği Hatay usulü kabağı yapmaya çalışacağım. Onların kendi kabakları varmış, kendilerine özel, ama ben kendi kabağımızla, köyden getirdiğim bal kabağımla yapmaya çalışacağım inşallah. İlk önce kabağımı keserek işe başlayacağım. Böyle büyük kocaman bir kabağım var. Bunu köyden, memleketinden getirmiştim. Kayınvalidem vermişti. İnşallah içi de güzel çıkar da yaptığıma değer. Böyle büyük bir kovam var. Bu kovamın içine bir buçuk kilo sönmemiş kirecim var. Bu kireci kovamın içine ilave ettim. Üzerine dört kilo su koyacağım. Karıştırıyorum. Kullanmadığım bir bıçakla. Bunun ağzını kapatıp üç dört saat bekleteceğim. Duru suyunun üzerine çıkmasını bekleyeceğim. Bakalım kaç saatte çıkacak. İlk önce kabağımı keserek işe başlıyorum. Önce o kadar sağlam ki kafası. Kafasını kopararak işe başladım. Kabak kesimi çok zordur. Biz bunu köyde turpan ile yaparız. Her diliminden böyle keseceğim. Şimdi kabağımı ortadan ayıracağım. Bakın kabağımı ortadan ikiye böldüm. Bakın içi ne kadar güzel çıktı, kıpkırmızı. Yarısını bırakacağım, ben yarısını yapacağım. Şimdi dilimlediğim yerlerden kabağı ayırmaya başlıyorum. Bakın kendi dilimi var zaten kabağın. O kendi diliminden ayırmaya başlıyorum. Kabaklarımı dilim dilim ayırdım. Şimdi içlerini temizleyeceğim. Önce çekirdeklerini şöyle bir güzelce alacağım. Biz çocukken annem bu çekirdekleri yıkayıp sobanın etrafında kurutup sobanın etrafında kuruturdu. Biz de çıtlata çıtlata yerdik. Bize çok lezzetli gelirdi. Şimdi çekirdeklerini temizledim.
Kabaklarımı dilmeye geçiyorum. Üzerindeki kılçık gibi olan yerleri bıçakla temizleyeceğiz. Onları bırakmamamız lazım. Yoksa ağzımıza lif lif gelir. Herkese kabak zor gelir. Biz çocukluktan alışık, alışık olduğumuz için bana çok zor gelmez. Bilmeyenlere zor gelebilir. Şimdi bunları hazır oluyorlar tabi. Pazarlarda her yerde satılıyor temizlenmişi. Biz köyden getirdiğimiz için kendimiz temizliyoruz. Biraz kalın girersek tekrar uğraşmaya gerek yok. Ben önceden kıyamadım. İnce girmiştim. Şimdi kalın giriyorum. Bakın hiçbir daha girmeme gerek kalmadı. Bu sefer kalın girdim çünkü. Bakın hiçbir daha girmeme gerek kalmadı. Bu sefer kalın girdim çünkü. Hepsini böyle güzel güzel temizleyeceğim inşallah. Şimdi kabaklarımı dilimlemeye geçiyorum. Bakın. Bu şekilde dilimledim. Bol bol. Eşim bunu bir Hataylı arkadaşından yemiş. Çok beğenmiş. Çıtır çıtır diyor. Hiç öyle ömrümde öyle kabak tatlısı yememiştim. Çok beğendim dedi. O günden beri yapmamı istiyor. Oradaki Hataylılara da sormuş. Onlara demişler o bizim kabağımıza özel, başka kabaktan olmuyor demişler. Eşim gene de yapmamı istedi. Ben de inşallah yapmaya çalışacağım. İnşallah olur. Onlarınki kadar güzel olmasa da inşallah ona yakın bir lezzet tuttururum diye düşünüyorum.
Kirecimi söndürmüştüm. Suyunun üzerine çıkmasını bekleyeceğim. Böyle kabaklarımı bitirdim. Kabaklarımı doğradım. Şimdi tartacağım. Bakalım ne kadar gelecek. bir kilo kabaktan yapacağım. Kabağımı tarttım. bir kilo yüz gram geldi. yüz gramını da almayacağım. Bunları hepsini yapacağım. Söndürdüğüm kireci bir gece beklettim. Bakın suyum belli olmuyor bile şu anda. Sadece dibine oturan kireci görülüyor. Şimdi ben bunu tülbentten süzeceğim. Suyu bulandırmadan tülbentten süzeceğim. Böyle yavaşça alacağım. Büyük bir şey kullanmak istemedim. Dibinin kalkmaması için. Bir gece beklettiğim kireçli suyumu süzdüm. Şimdi sıra kabaklarıma geldi. Kabaklarımı böyle geniş bir tencereye alıyorum. Üzerine süzdüğüm kireç suyum, bakın suyum o kadar parlak ki sanki kireç suyu değil, çeşmeden doldurulmuş su gibi. Üzerine çıktı. Bu kadarı yeterli. Böyle cam bir tabağım var. Kabakların yukarı kalkmaması için üzerine bunu kapatıyorum. Bakın. Bir gün bekleteceğim. İçindeki cam tabağımı da çıkardım. Kabaklarımı süzeceğim. Bakın suyunu o kadar değil. Kabaklarımı süzdüm. dört beş su yıkayacağım. Teker teker hepsini yıkayacağım. Aslında gördüğünüz kirecin suyu çok da temizdi ama illa yıkamamız gerekiyor. Kabaklar öyle sertleşmiş ki. Kabaklarımı bir daha yıkıyorum. Kabaklarımı yıkamayı bitirdim. Aynı tencerede tatlımı da kabak tatlısını yapacağım. Kabak tatlılarımın üzerine çatalla deliyorum. Böyle çatalla delikler açtım. Şekerin içine girmesi için. Çünkü bayağı sert oldular. Hepsini böyle çatalla deleceğim.
Kabaklarımı delmeyi bitirdim. bir kilo kabağa bir kilo şeker ilave ediyorum. iki su bardağı su ilave ediyorum. Çay kaşığının ucu ile de limon tuzumu ilave ediyorum. Kaynamaya başladı. Kapağını açtım. Ben şimdi kabağımın kapağını kapatacağım. Altını da kısacağım. Kaç saatte piştiğine bakacağım. Altını kıstım. Kaç saatte pişecek bakacağım. Kabağım bir buçuk saattir pişiyor. Şu anda pişti. Altını kapatıyorum. Soğuduktan sonra serviste görüşürüz. Kabak tatlımı bitirdim, soğuttum. Şimdi servise hazırladım. Biz tadına baktık. Çok da güzel olmuş. Komşularıma götürdüm. Onlar da beğendiler. İnşallah sizler yaparsınız. Sizler de beğenirsiniz. Yalnız bizim kabağımızdan Hatay'ın kabağı kadar çıtır olmuyor. Gene de dağılmadı. Bizim kabağımızdan Hatay'ın kabağı kadar çıtır olmuyor. Gene de lezzeti çok da güzel oldu. Kendi önceki yaptığımız kabaklar kadar yumuşak olmadı. Ben bir gün beklettim. İsterseniz iki gün bekletin kireçli suda. Belki o zaman daha çıtır olabilir. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız sevinirim. Emeğimin karşılığını görmek çok hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum. İnşallah sizler de tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki güzel tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.